Murat Sabuncu, T24. 12 Eylül'ün işsiz güçsüzleri İstanbul dışına sürmesinden AKP döneminde işli güçlülerin zorunlu göçüne. 14-15 Eylül 1981 günlerinde şehrimizin muhtelif yerlerindeki sabahçı kahveleri ve parklarda yapılan arama ve kontrollerde 41 bir mekan yakalanmıştır. Bu kişiler il hudutları dışına çıkarılarak 16 Eylül 1981 günü Haydarpaşa tren garından memleketlerine gönderilmişlerdir. İstanbul Sıkı Yönetim Komutanlığı'nın kararı doğrultusunda uygulama yapan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yukarıdaki açıklamasında bir mekan, yersiz yurtsuz olarak söz edilen bu insanlar dönemin gazetelerinde işsiz güçsüzler adı takılarak fotoğraflarıyla birlikte yayımlanıyordu. Bu zorunlu göndermenin ardında 12 Eylül darbesinin zihniyeti vardı. İstanbul Sıkı Yönetim Komutanlığı, ikametgahı İstanbul'da bulunmayan ve düzenli bir işi olmayanların memleketlerine geri gönderilmesi kararı almıştı. Yukarıdaki hatırlatmayı her ay merakla beklediğim Gürsel Göncü yönetimindeki Tarih Dergisi'nden alıntıladım. Darbeciler kendilerince İstanbul'a da nizam intizam vermişler, özgürlükler falan hak getire tabii. Türkiye ve Avrupa'nın enflasyonu. 4 Eylül pazartesi günü açıklanan Ağustos ayı enflasyon oranlarının ardından yazıyorum bu satırları. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre aylık TÜFE enflasyonu %9.09 olmuş. Yani pek çok ülkenin yıllık enflasyonundan fazla. Örneğin savaştaki Rusya'da %4.3, Avrupa'da, Fransa'da 4.8, Avro bölgesi ortalaması 5.3, İngiltere 6.8, ABD 3.2. Tekrar yazayım. Bunlar bu ülkelerin yıllık enflasyonları. Türkiye'ninki yıllık bazda %58.9. Bugün kimi ekonomistler elbette iyi niyetle açıklanan aylık verilerin benzer ölçümler yapan kuruluşlarla ilk kez yakınlaşmasına, hatta TÜİK'in daha fazla göstermesine seviniyorlardı. Ağustos ayı enflasyonu İTO 8.79, ENAG 8.59 oranlarında açıkladı. TÜİK'in ana harcama grubu verilerine göre bir önceki yılın aynı ayına göre en çok artış %77.55'te sağlık ve %72.86 ile gıda ve alkolsüz içeceklerde olmuş. En az artış gösteren ana grup %24.97 ile konut olmuş. Burada iktidarın kira oranlarına getirdiği ve hemen hiçbir ev sahibinin uymadığı %25'in dikkate alındığını anlamak kolay. İktidar, Türkiye'de özellikle çalışan ve emekli milyonlarca kişiyi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye tanımladığı piramidin en temelindeki basamaklar için mücadele etmeye mahkum etti.
Bırakın piramidin tepesindeki kendini gerçekleştirmeyi, besin, gıda gibi fizyolojik gereksinimler, sağlık, mülkiyet, güvenlik gibi temel gereksinimlerde bile büyük sıkıntılar yaşanıyor. AKP'nin çözdüğünü düşündüğü sağlık sisteminde kimi uzmanlık alanlarında haftalar, aylar sonrası için bulunabilen randevular, eğitimin daha ilk basamağında devlet okullarında velilerden istenen minimum 3-4 bin liralık katkı payları ve yüz binlerce liralık faturalarla faaliyet gösteren özel okullarla devlet okulları arasındaki uçurumun artmasıyla eğitim kalitesinin büyük bir sınıfsallaşma konu olması. 43 yıl sonra bir başka göç. Bu aralar her geçen gün daha çok ismin İstanbul dışına, başta kira nedeniyle olmak üzere zorunlu olarak göç ettiğini duyuyorum. Benim şahit olduklarım genelde beyaz yakalılar. Başta Eskişehir, gittiğini bildiğim, gideceğini duyduğum isimler. Kimi şirketlerin maliyetlerini düşürmek için bazı operasyon merkezlerini İstanbul dışına taşıdıkları ya da uzaktan yapılabilen işlerde merkez İstanbul olsa da şehir dışından isimlerle anlaştıklarını biliyorum. İstanbul'u terk etmek zorunda kalan bir meslektaşımın en çok istiklali özlüyorum, rüyama giriyor deyişi kulaklarımda. Elbette memleketin her yeri çok güzel. Ancak her nerede yaşanıyorsa yaşansın, maddi mecburiyetlerle doğup büyünülen şehirden ayrılmak zorunda kalmak çok acı. Memleketin dört yanında büyüyen, derinleşen krizin farklı boyutları var. Özellikle gençler gelecek kaygısı sebebiyle yurt dışına göç etmek için çaba harcıyor. Başta doktorlar dışarıyı hedefleyen pek çok kritik alandan sayılar yansıyor resmi istatistiklere. Bir de geçinemediği için yaşadığı büyük şehirlerden ülke içinde farklı şehirlere göç etmek zorunda kalanlar var. Ne acı! 12 Eylül'de işsiz güçsüzlerin şehir dışına gönderilmesinden 43 sene sonra AKP döneminde işli güçlülerin de aralarında olduğu pek çok kişinin maddi koşullar nedeniyle zorunlu göçüne, yoksullar için geride kalan sadece zaman. Koşullar söz konusu olduğundaysa bırakın saatleri, günleri, haftaları, ayları, on yıllar bile takvim yapraklarında donuyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.